Ali türdeş çubuğun üzerinde dengededir buna göre. Şimdi öncüllere geçmeden önce kuvvetleri bir gösterelim. Desteğin tepki kuvveti var, çubuğun ağırlığı var, Ali'nin ağırlığı var ve yukarı doğru da bir T gerilme kuvveti var. Burada tabii toplam kuvvet yukarı kuvvetler aşağı kuvvetlere eşit olacak. Toplam tork da sıfır olacak. Birinci öncülde diyor ki destek K ucuna kaydırılırsa, destek K ucuna kaydırılırsa ipteki T gerilme kuvveti artar diyor. Bakın ben P noktasına göre şuraya tork, tork alsam, yani ipe göre tork alsam, ipe göre tork aldığım zaman burada Ali'nin torku artı çubuğun torku, tork çubuk ne eşit olacak? Sonuç olarak büyüklük olarak tork N'e eşit olmuş olacak. E şimdi desteği ben buraya getirsem yine aynı şeyi söyleyeceğim. Yani Ali'nin torku ile çubuğun torku N'in torkuna eşit olmuş olacak. Fakat ikinci durumda N'in mesafesi arttığı için N'in ne yapması lazım? Azalması lazım. E ben biliyorum ki N artı T o da eşittir P çubuk artı P Ali dediğim zaman eğer biz e, N'i bakın N'in mesafesini arttırdığımız için N azaldığı için T'nin ne yapması lazım? Artması gerekir. Yani birinci öncül e, doğru olur. Bakın bu e, şeyi şöyle de düşünebilirsiniz. Ali'yi düşündüğünüz zaman eğer desteği biraz sol tarafa doğru kaydırdığınız zaman, K'ya kaydırdığınız zaman otomatikman Ali ipe yaklaşmış gibi oluyor. E, dolayısıyla ipteki gerilme kuvveti artar da diyebilirsiniz. Yani bu kadar amelelik yapmadan bunu da söyleyebilirsiniz eğer onu görebilirsiniz. İkincisi ip N P arasından asılırsa, şunları şöyle bir temizleyeceğim. Birinci öncülümüz doğruydu. Evet, şunu da şöyle temizleyelim. Şimdi ip N P arasından asıldığında bu defa da N'ye göre tork alsam, çünkü çubuğun torku ile Ali'nin torku iki durumda da değişmeyecek. Fakat bu defa da T'nin mesafesi kısaldığı için o zaman T'nin ne yapması lazım? Artması lazım. E yine aynı şekilde N artı T o da eşittir P çubuk artı P e, Ali diyeceğiz. Bakın desteğe göre tork alıyorum. Çubuğun torku, Ali'nin torku, ipin torkuna eşit oluyor. İpin mesafesini kısalttınız. O zaman ip daha fazla gerilecek. İp arttığı için N ne yapacak? Azalacak. Birinci öncül doğruydu. İp N P arasına asılırsa desteğin tepki kuvveti azalır. Bu da doğrudur. Bakın az önceki mantıkla bunu da aynı şekilde, aynı şekilde çözebiliriz. İpi Ali'ye yaklaştırdığımız zaman Ali sanki ipe yaklaşmış gibi oluyor. Ali ipe yaklaşırsa ip artar, N azalır da diyebiliriz yani. Ali K'ya kadar yürüdüğünde çubuğun dengesi bozulmuyorsa ipteki gerilme kuvveti azalır e, diyor. Şimdi ben tekrar kuvvetleri göstereceğim. Yukarı doğru N var. Çubuğun ağırlığı var P Ç. Aşağı doğru Ali'nin ağırlığı var. Yukarı doğru da T gerilme kuvveti var.
Bu noktaya göre tork alsam, T'ye göre tork alsam, yani burada tork çubuk artı tork Ali, tork N olacak. E şimdi çubuk, e, burada çubuğun üzerinde Ali sürekli K'ya doğru yürüdüğü zaman Ali'nin torku sürekli olarak artacak. E, ben nereye göre tork alıyorum? E, T'ye göre tork alıyorum. T'ye göre tork aldığım zaman Ali K noktasına doğru gelirken sürekli olarak ipe göre Ali'nin torku e, artmış olacak. Ali'nin torku artıyorsa o zaman N'in de torkunun artması gerekir. E şimdi biz yine burada N artı T değişmeyecekti. Yani P çubuk artı P Ali olacaktı. O zaman N artıyorsa yine T azalır diyebiliriz. Yani burada üç öncül de arkadaşlar doğrudur. Hoşçakalın.